Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sevgili Yağız İzgül ile birlikte emziren anneler için doğru beslenme önerilerinden bahsedeceğiz. Umarım keyifle izlersiniz. Hoş geldin Yağız'cığım.
Hoş bulduk Merve. Çok teşekkür ederim nazik davetin için. Bu güzel günde evet çok çok mersi.
İyi ki geldin, iyi ki geldin. Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Şöyle bir e, çekincem var. İşte ben de artık yaşı yaklaşık kırka getirdik. Demek ki yarın öbür gün bebek bende de ufukta olacak.
Hadi bakalım.
E, haliyle artık kısmetse bir izdivaç edip böyle bir e, sonrasında da hayırlısıysa bir çocuk sahibi olacağız herhalde bekleyecek diye.
Süper. <laughs> Süper.
Merak ediyorum mesleğim itibariyle e, potansiyel eşim, müstakbel eşim tahmin ediyorum ki beni bayağı bir köşeye sıkıştıracak.
Çok güzel. E tabii senin sen de bu işin içinde olduğun için haliyle tabii ki.
Değil mi? Aynen öyle. Ben de onu doğru yönlendirmek adına önce işin uzmanından birazcık beslenmeyle alakalı, e, beslenme döneminde ne şekilde bunu tabii beraber T H T ederek göreceğiz ama ne şekilde hareket edilmeli?
Hı hı. Aynen.
Bunlar üzerine bir sohbet edelim. Hem sen ben senden bilgi alayım hem de ben kendi bilgilerimle seni aydınlatayım istiyorum merak ettiğin konularda.
Süper, süper.
Bana biraz yardımcı ol.
Tamam, seve seve. Ben de senden ama bir sürü yardım isteyeceğim.
Tamam, aynen öyle.
Ben annelik tecrübelerinden bahsedeceğim. Benim de sıkıştığım noktalar var. O konularda senden yardım isteyeceğim.
Tamam, süper.
Öncelikle birçok annenin e, Yağız en çok merak ettiği ve bana sosyal medyadan sorduğu sorulardan ilki e, Merve Hanım e, emzirirken nasıl besleniyorsunuz?
Okey.
Doğum kilolarınızı nasıl verdiniz? Aslında tam olarak hepsini verebilmiş değilim. Daha vermem gereken birkaç kilo daha var, aramızda kalsın.
İyisin iyi, iyi. Daha daha ne olacak canım?
<laughs> Bu süreçte nasıl beslendiğimi çok soruyor herkes. Açıkçası ben spesifik olarak çok e, özel bir şey yapmıyorum ama mümkün olduğunca doğru beslenmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ne yapıyorum işte e, etimi tüketiyorum, proteinimi tüketiyorum, işte e, peynirimi yiyorum, yoğurdumu yiyorum. E, genellikle bunu hep böyle bir e, beslenme düzenimin içerisinde bir plan program haline gitmeye çalışıyorum. Ama benim takıldığım bir nokta var Yağız.
Güzel.
Mesela proteini, karbonhidratı, e, neyi ne kadar almam gerektiğiyle ilgili açıkçası bir bilgim yok. Yani gelişi güzel. O gün evde ne yemek varsa, e, tencerede ne pişiyorsa onu yiyorum.
Güzel. Sıkıntı yok.
Bunu öğrenmek istiyorum. Yani bir emziren bir annenin günlük beslenmesinde proteinin, karbonhidratın, işte tahılların, e, sütün, yumurtanın ne kadar yeri olmalı? Bunu senden öğrenmek istiyorum ben.
Hı hı. Okey. As esasında bu bir diyetisyen sorusu. Tamam.
Kesinlikle öyle.
Şimdi çok fazla heh, ben işin içindeyim.
Ama sen işin içinde çok iyi olduğun için biliyorum.
Şunu şu şekilde söyleyeceğim. Genelde eğer gün içerisinde tükettiğin enerjiyi gıdalardan takviye olarak e, edinebiliyorsan zaten belli bir kilo dengesini koruyor oluyorsun.
Heh.
Şimdi hamileyken emzirdiğin için, ayrıyeten de süt verdiğin için vücudun fonksiyonları birazcık daha fazla çalışıyor, öyle değil mi?
Tamam. Evet. Aynen, aynen tabii ki.
Bayağı bir hormonlar, enzimler vesaire birazcık daha işin içindeler.
Evet.
Dolayısıyla almış olduğun takviyelerin, daha doğrusu almış olduğun gıdanın belki belli bir nokta üzerine çıkman lazım.
Bir de emziriyorsun. O da zaten çok kalori yakan bir şey.
Ve de emziriyorsun. Gıda bebeğe geçiyor.
Kesinlikle. Bir de çok doğru. Gıda bebeğe geçtiği için de zaten çok düzgün beslenmen gerekiyor.
Bir dakika, emzirmek kalori mi yakıyor?
Yaktırıyor.
E, emzirin bitsin o zaman. <laughs> Şimdi çok...
<laughs> Ama şöyle, şimdi kalori yaktırıyor. Sen orada helvaları, pastaları yersen ne oluyor?
Peki helvaları, pastaları yeme. Benim e, her zaman eskilerinde dediği gibi yani her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Ha. Tamam. Evet.
Dediğim gibi gün içerisinde sen besin zincirinden protein, karbonhidrat, şeker bunları dengeli bir şekilde aldığın takdirde, aşırıya kaçmadığın takdirde herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Tamam.
Tabii ki vitamin ve minerallerin de takviyelerini hiçbir şekilde eksik etmemek lazım.
Tabii ki.
Çünkü anladığım kadarıyla emzirme döneminde en önemli şey sütün artması için stresten uzak, bedenin iyi bir şekilde, değil mi, dinlenip, iyi bir şekilde suyu alıp ve iyi bir şekilde beslenip aynı şeyleri, aynı e, vücudun iyi halini süte yansıtmak yani birazcık da belki ruhani halini mi?
Tabii ki. Hı hı. Evet. Hep bunu konuşuyoruz zaten. Aynen. Hı hı. Çok doğru.
Tamam.
Çok doğru. Evet, yani beslenmenin dışında bir de bir duygusal doyum da var orada.
Bilemiyorum dediğim gibi.
Yani, e, çok iyi beslenmen gerekiyor ama bir taraftan da e, işte diyet asla yapmamak lazım. Yani kilolarınızı takıntı haline getirip özellikle emzirme döneminde asla az yemek, e, gıdadan kesmek gibi bir şey söz konusu olamaz.
Hı hı.
Sadece başta hep konuştuğumuz şey doğru şeyleri yemek. En çok merak ettiğim ve birçok annenin de merak ettiği sorulardan bir tanesini sana soracağım. Kendi tecrübe ettiğim bir şey bu bir taraftan da.
Hı hı.
Özellikle zor geçen gecelerde, yani zor geçen gecelerden kastım çok sık emzirmeye kalktığım ve çok uykusuz kaldığım gecelerin sabahında, zaten büyük ihtimal genellikle o gün sabahlamış oluyorum ben.
Hı. Okay.
Sabahladığım zaman kalktığımda enerjim ve şekerim çok düşmüş hissediyorum.
Düşüyor. Düşüyor. Bedeni yoruluyor. Hı hı.
Aynen öyle. Ya dolaptaki böyle sağlıksız şeylere saldırmak istemiyorum. Tutuyorum kendimi ama o zaman da bu sefer o başta da bahsettik ya, o psikolojik, o duygusal doyum da bu sefer olmamış oluyor.
Doğru.
Kendimi kısıtladıkça da mutsuz oluyorum. Ee, senden ricam bana ve birçok bu, e, video izleyecek emziren anne böyle masum bir tatlı, o düşen şekeri düzeltecek bir şeyler.
Okay. Okey, anlaşıldı. Esasında şöyle bir şey var. Şimdi sağlıklı yemek dediğiniz zaman aklınıza neler geliyor?
Brokoli.
Genellikle sebzeler, ağırlıklı olaraktan vitamin minerali yüksek, kalori değeri düşük vesaire.
<laughs> Aynen.
Ama hep sağlık derken hep beden sağlığını düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Ruh sağlığını düşünmüyoruz. Yani ruh sağlığını da tatmin etmen, doyurman lazım.
Evet.
Yani sen arada yiyeceğin bir tane tatlının senin bedenine öyle müthiş bir zararı olmayacak.
Değil mi?
Şimdi senin durumunda da aynısı geçerli.
Değil mi?
Bütün gece emzirdin, yoruldun, kan şekerin düştü. Bir kere önce şekeri takviye etmek için glisemik endeksi yüksek bir enerji deposu, böyle bir şeker alman lazım.
Aynen.
Burada atıyorum yani iki dilim bitter çikolata, işte bir kaşık bal, yiyeceğin herhangi, atıyorum buna bir dilim baklava bile olabilir.
Minicik. Küçük bir şey yesem, değil mi?
Tabii tabii küçük bir şey yediğin zaman.
Tabii bu her gün değil zaten, böyle çok e, yorgun ve çok enerjiniz düşük hissettiği zamanlarda bu tarz minik tatlılar.
Evet. Aynen. Ama tabii bu tarz minik tatlılar için bizim en e, Türklerin özellikle bizdeki e, ne minik diye bir şey yok ya.
Minikten kastımız. <laughs> İşte onu yapmayacağız.
Oturduğun zaman bir porsiyonu, bir kutuyu bitiriyorsun. Ha, ben öyleyim yani.
Onu yapmamamız lazım işte.
Onu yapmamanız lazım. Yani şimdi özellikle hamilelik dönemindeki kiloların hem kaybedilip hem diğer bir şekilde doğru bir beslenme, e, doğru bir emzirme e, sürecini devam ettirmek için tamam, glisemik endeksi yüksek bir tatlı aldın.
Hı hı. Hı hı.
Enerjini yüksel. Şekerin yerine geldi ama ondan sonra ha, değil mi?
Hemen getiriyor zaten.
Şeker ihtiyacını devam ediyor, devam eden şeker ihtiyacını gidermek için bu defa fruktoza yönelmekte fayda var. Orada birazcık ağzını tut. Ondan sonra işte güzel meyveni, elma, muz, mandalina neyse istediğin, sevdiğin meyvelerden güzel bir meyve salatası.
Değil mi?
Minik bir pudra şekeri üstüne. Ha, o şekilde yol almakta fayda var.
Azıcık.
Yani her şeyin dediğim gibi azı kara dengeli olduğun sürece hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın.
Bir şey daha soracağım Yağız. İlk emzirmeye başladığım zamandan beri e, severek tükettim ve sana da ikram ettiğim Lactamil'in çayına e, böyle çok gene enerjim düştüğü zaman içine bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı ya da bal koysam gene çok masum olur mu?
Hı. Yani bir şey içer misin diye sordum. Çay içerim deyince bu geldi. Hani bilmiyordum tabii, çok da lezzetli ama ya emzirmeye başlarsam ne olacak?
<laughs>
Ondan bayağı bir korkuyorum. Çay çok lezzetli, dikkatimi çekti. İçerisinde bir takım aromalar var ama şekersiz.
Evet.
Bu çok güzel bir şey çünkü hem şekersiz hem de aromatik.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Yanılmıyorsam çilek veya bir orman meyvesi.
Çilek.
Bence e, bunun içerisine bünyenin kaldırabileceği ölçüde bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı balla tatlandırdığın zaman hem o ihtiyacın olan, aynen öyle.
Süper. Oh, hayır diyecek zannettim.
Yo, süper olur, tam da kararında olur.
<laughs> Süper.
Hem ihtiyacın olan şekeri karşılayacaksın hem de bu güzel çayın tadına varacaksın ki bence inşallah bakalım emzirecek miyiz oğlum?
Tamam. Ya süper, çok sevindim. <laughs>
Ah, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Artık biz videomuzun sonuna geldik. Ee, gerçekten Yağız'a doyum olmuyor. Gönül istiyor ki daha dakikalarca dakikalarca konuşalım.
Bilmukabele.
Biz artık videoyu kapattıktan sonra sohbetimize devam edeceğiz ama videoyu bir yerde de bitirmemiz gerekiyor. Yağız'cığım geldiğin için çok teşekkür ederim. Ee, çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ederim. Aynen öyle.
Umarım bir daha yaparız.
İnşallah, inşallah bir daha yaparız. Ben de senden daha fazla bilgi almaya devam ederim.
Seve seve, seve seve.
Belki bir dahakine baba olurum bakalım.
Ay inşallah ya, vallahi sen bayağı niyetlendin yani inşallah.
Kısmet.
Ben de seve seve bildiğim bütün tecrübelerimi sana aktaracağım.
Süpersin.
Söz veriyorum.
Çok teşekkür ederim Merveciğim. Çok çok mersi.
Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olmak için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.